Orçun, sana bugün bir değil, iki değil, üç tane yemek yapıyorum.
Ya bir taneyi zor yapıyorsun Sibel. Üç taneyi nasıl yapacaksın acaba?
Arzum Thermogusto ile yapıyorum.
Diyorsun.
Demiyorum öyle. Hadi gel inceleyelim. Herkese merhaba. Teknosa YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Sibel. Bugün sizinle zamanı büken bir teknolojiyle tek seferde 3 yemek yapan Arzum Thermogusto'yu inceleyeceğiz. Doğru duydunuz. Gerçekten bu ürün tek seferde 3 yemek yapıyor. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni teknoloji incelemeleri için bizi takipte kalın. Şimdi önce şöyle bir soru sorayım size. Neden bu ürün? Düşünün, misafirleriniz geliyor, işte yorgunsunuz veya işte tek seferde tek tek tencerelerle işte ocakta bir sürü tencereyle uğraşmak falan sizin için çok zor olacak. Bunun yerine aynı anda 3 tane yemeği pişirebilen bir cihaza sahip olmak kulağa gerçekten çok hoş geliyor. Hem çorbanızı kaynatırken hem de üst kısımda işte balık veya sebzeyi buharla pişirebiliyorsunuz. Bu sayede yemeğin birisi hazır olurken diğerinde beklemek zorunda kalmıyorsunuz.
Yemeği yapması güzel de temizliği nasıl olacak?
Sen temizliği düşünme. Yemeği yaptıktan sonra cihaz kendi kendini temizliyor. Aslında bu cihazın en önemli özelliklerinden bir tanesi de bu. Kim her yemeğin ardından bulaşıkla uğraşmak ister? Yani gerçekten yemek yapmak marifet değil, bulaşıkları yıkamak insanı çok zorluyor. O zaman hazırsanız gelin hep birlikte ürünü detaylıca inceleyelim. Uğraşmayalım diye kutuyu kendim açtım. İçerisinden bir garanti belgesi çıktı. Onu da detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Çünkü orada ürünü nasıl kullanacağınız vesaire yazıyor. Onun yanı sıra şöyle bir tencerem çıktı. Yine şu şekilde bir kabım çıktı. İçerisinden doğrama bıçağı çıktı. Bir de bunun kapağı çıktı. Onu da hemen size şöyle göstereyim. Bunu da hemen şuraya şöyle kapatıyoruz.
Düdüklü tencere gibi.
Evet, bayağı düdüklü tencereyi anımsatıyor ama düdüklü tencere değil. Şimdi isterseniz şöyle, şu ekran beni çok heyecanlandırıyor. Çünkü gördüğüm kadarıyla içerisinde binlerce tarif var. Bazen böyle ne yapacağımızı da şaşırıyoruz. Hani onu mu pişirsem, bunu mu pişirsem. Burası da aslında size o bakımdan yardımcı olabiliyor. Ben şöyle bir baktım da Orçun, bayağı Ali Nazikler, Ankara tavalar, anne köfteleri, hemen hemen her şey var. Ve Orçun biliyor musun, bunun en güzel özelliği de şimdi bazen hani kıvam tutturamıyoruz ya yaptığımız yemeklerde. Bu senin için her şeyi ayarlıyor. Yani sen burada ürünü seçtikten sonra, ne pişireceğine karar verdikten sonra içerisine girdiğin zaman önce sana içine Koyacağım malzemeleri söylüyor. İşte 150 miligram yoğunlaştırılmış süt, 300 miligram krema gibi. Daha sonra sen bu ürünleri hazır ediyorsun. Sonra sana sırasıyla şu ürünü koy, işte kapağı kapat, şöyle yap, böyle yap şeklinde şurada nasıl pişireceğini, nasıl yapacağını ayrıntılı bir şekilde söylüyor ve kendisi ayarlıyor pişirmesini. Yani işte sen atıyorum soğanları koydun içerisine, o kendisi soğanları kavurma derecesine ayarlıyor. Dolayısıyla işte içinde soğan pişmiş mi, çiğ mi kalmış, bunun için sen de çok dertlenmemiş oluyorsun.
Ya ben bile yemek yapabileceğim yani bu üründe.
Kesinlikle. Tam bence böyle bir kıvam tutturamayanlar, işte rahat etmek isteyenler, onlar için yapılmış bir ürün. Burada bir 3,5 litrelik paslanmaz çelik haznemiz var. Gerçekten oldukça geniş ve büyük. İşte kalabalık bir aile misafirliğe gelecek veya ne bileyim siz kalabalıksınız. Bunun için kesinlikle çok yeterli olacaktır. Ürünümüz dikey yapıya sahip olduğu için tezgahın üzerinde de çok yer kaplamaz. Şimdi <laughs> birçok teknoloji var, hepsini de alıyoruz. İşte kahve makinesi, kettle, çaycı, o bu. Hepsini de tezgahın üzerine koyduğun zaman bir bakıyorsun tezgahta yer kalmamış. Bence bu çok yerde kaplamaz tezgahınızın üzerinde. Ayrıca 5 inçlik bir ekrana sahip. Dolayısıyla burada aslında baktığınız zaman bir telefon gibi çok da rahat bir şekilde neyi nasıl yapacağımızı okuyup görebiliyoruz. Ürünün taban kısmında da çok sağlam ayakları var gerçekten. Bu cihazda iki ana bölüm var. Bir tanesi hazırlama bölümü, bir diğeri de pişirme bölümü. Aynı makinede doğrama, karıştırma, çırpma, kıyma, yoğurma gibi işlemleri de yapabiliyorsunuz. Ardından soteleme, buharda pişirme ve kaynatma gibi pişirme fonksiyonlarına da geçebiliyorsunuz. Bir diğer dikkat çekici nokta da Wi-Fi bağlantısı. Bu sayede sürekli güncellenen tariflere ulaşabiliyorsunuz. Hatta yeni tarifleri kolayca yükleyebiliyorsunuz. Özellikle tarifleri adım adım ekran üzerinden rehberlik etmesi benim gibi yoğun tempolu kişiler için harika bir çözüm. Thermogusto'da 8 farklı otomatik program var. Yoğurma, rendeleme, buharda pişirme, doğrama, yavaş pişirme, turbo öğütme, kaynatma ve otomatik temizleme.
Sibel, yalnız her şeyi anladım da 3 ayrı yemeği bir anda pişirme olayı kafama yatmadı. Onu bana bir detaylı anlatman lazım.
Orçuncum tabii ki de anlatırım. Ne demek? Thermogusto'nun 3,5 litrelik paslanmaz çelik haznesi, buhar sepeti ve bir de buhar tabağı sayesinde Orçun 3 tane yemeği kolayca aynı anda pişirebiliyorsun.
Yani altta çorban kaynıyor, bir üstünde etin pişiyor, onun üstünde de sebzelerin buharlanıyor.
Aynen öyle Orçuncum. Örneğin haznede dediğin gibi çorbamı kaynatırken, hatta ben sana şöyle göstereyim. Buraya çorbamı koydum. Çorbam kaynarken hemen şunun içerisinde 2 tane bölmesi var. Bunun içerisine tavuğumu koydum, etimi koydum. Üzerine de sebzelerimi koydum. Hemen kapağını kapatıyorum.
Ve üzerine şöyle pratik bir şekilde, bu arada kullanımı da çok kolay, çok rahat bir şekilde oturuyor. Koyuyorum ve aynı anda 3 yemeğim pişebiliyor.
Tam bana göre.
Kesinlikle sana göre. Bence bu tanıtımdan sonra sen de bu üründen alır ve artık istediğin tarifleri istediğin gibi yaparsın. Peki bu cihazı günlük hayatımızda nasıl kullanabiliriz? Örneğin sabahları smoothie yapmak isterseniz hazneye meyveleri, sütü koyup doğrama fonksiyonuyla saniyeler içerisinde hazırlayabilirsiniz. Veya akşamüstü eve geldiniz, otomatik tarifler üzerinden hemen şuradan sebzeli tavuğu seçip sadece malzemelerini eklemeniz yeterli. Bu zaten burada seçtiğiniz zaman bakın tarifi size neyi ekleyeceğinizi söylüyor. Şimdi önce burada malzemelerini sayıyor. Malzemelerini hazırlıyorsun. Daha sonra burada ürünü nasıl pişireceğini söylüyor. Diyor ki sana, karıştırma kabının içerisine hiçbir aparat koymayın. İçerisine 1000 miligram sıvı yağ, 40 gram arpacık soğan, 15 gram sarımsak. Tabi buradaki bu bahsetmiş olduğu gramları siz de kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Otomatik temizleme nasıl oluyor ya?
Orçun, aslında temizlemesi gerçekten çok basit. İçerisine biraz su, biraz sirke veya limon koyuyorsun. Bak özellikle burada deterjan kullanılmamasını öneriyorlar. Su ve sirke ekledikten sonra cihazın otomatik temizleme ayarına bastığında cihaz kendini otomatik olarak temizliyor. Ayrıca sen deterjanla yıkamak istersen de akan suyun altında deterjanla da yıkayabilirsin. Özetleyecek olursam Arzum Thermogusto çok fonksiyonlu akıllı mutfak robotu. Mutfakta hem zaman hem enerji tasarrufu yapmak isteyenler için biçilmiş bir kaftan. Ayrıca aynı anda 3 yemeği pişirebilme, otomatik temizleme ve Wi-Fi bağlantısı gibi özelliklerle gerçekten hayat kurtarıcı. Eğer kurulum ya da kullanımda herhangi bir teknik konuda yardıma ihtiyaç duyarsanız, Teknosa'nın uzaktan teknoloji destek paketiyle tüm teknolojik ürünleriniz için kurulumdan uzaktan eğitime ihtiyaç duyduğunuz bütün durumlarda 7/24 destek hizmetiyle her zaman yanınızda. Detayları videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve Teknosa YouTube kanalına hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.